tarafını kırmaz inşallah. Değil mi? İnşallah. Şimdi, ilk e, dinleyicimiz Hz. Mehdi'nin geleceğini inkar etmek. Yerli sünnet kılı kırk yararak her şeyi e, tasdif etmişler. Ayırmışlar. Hükümlerinde bildirmişler. Ayet-i kerimelerde açıkça bildirilen farzlar var, haramlar var. Bunları inkar küfürdür. Zımnen bildirilenler var ayet-i şeriflerde, ayet bildirilenler var. Bunları inkar. Mesela Muhammed bin kutut Hazretleri gibi alimler hafattır buyuruyor. İmam Bey gibi Hazretleri gibi. Fakat e, Muhyiddin Arabi Hazretleri gibi zatlar çağırmıyor. Köpürdür diyor. Tamam. Zaten değerlerin hafat demesi kayalıkların önündesin sen. Bir adım attım aşağıdasın mükafattan Muratlar o aslında ihtiyatlı e, bildirmişler biraz. Ama çünkü kimi inkar ediyorsun? Peygamber Efendimiz haber veriyor. ya diyor ben öyle şey inanmıyorum. Kime inanmıyorsun? Peygamber Efendimiz'e inanmıyorsun. Evim uydurma da ondan inanmıyorum falan Var mı delili? Yok. Peki bize mesela maille gelenler oluyor. E, hatta geçen de bana bir şey gönderdiniz ya bir Whatsapp'tan mı ne bir şey gönderdiniz işte İslam'da zikredilen e, cin mektubuyla alakalı olarak efendim şu kaynaklar şu, şu kaynaklar falan. Mesela benim orada dikkatimi çekti. Verdikleri kaynaklar hep mezhepsizlerin kaynakları. Zaten bu mezhepsizler ve habiler ve o 72 bidat fırkasında bulunanlardan birisi zındıklar birisi bir kitap yazıyor. Ondan sonra ondan sonra gelen zındık veya itikadı bozuk, mezhepsiz. E, o kitabı kaynak gösteriyor. Üçüncüsü bu ikisini kaynak gösteriyor. Süslemen, allame bilmem ne falan filan diyerek de yani aynı şekilde yapılıyor falan. Mesela bizim imat okundayken İbn Teymi'yi böyle allame bilmem ne falan ne biçim tanıptışlardı falan böyle. O Seyit Kutubu falan. o işte asrul tefsiri falan filan diye hep, hep tanıttılar. Sonra ehl-i sünnet alimleri kitaplarını okuyunca bunlar mezhepsiz zındı, kafir oldukları açığa çıkıyor. Ve bir de sahip oldukları, itikadı bozuk oldukları. Mesela İbn-i ee, Allah e, mekan isnat ettiği. Biz bunu şey yapınca batırır hep buraları görmüyor bunlar. O görünen kısımları da kaldırıyorlar. Hatta bu Se Seyit Kutub'un Sosyal Adalet kitabı vardı, o kitabı tercüme edenler böyle hafifletmişler falan filan ama orijinalinde Hazreti Osman bunak diyor, tamam mı? Hatta İsa aleyhisselam'a da öldü diyor. İşte onu görüntü olanlar söylüyorlar ya. Diyanet İşleri Başkanı da dedi ya bir falan filan dedi ama dedi yani çıktı. Temküm etti sonra Dolayısıyla e, sonraki baskılarında onu iyice hafifletmişler falan güya. Onu temize çıkartıyorlar. Ya, adam kendisi aynı şekilde Mason e, Mason Abduha üstadım diyor. Bunu savunacak bir tarafı yok. Savunacak bir tarafı yok. Allah Teala hidayet nasip etsin, anlayış nasip etsin. E, ve e, Tövbe nasip etsin diyoruz. Başka diyecek bir şeyimiz yok. Dolayısıyla Hazreti Mehdi'yi inkar eden, çünkü uzun uzun adi şerifler var. Efendim işte e, e, ben bu adı şerifi görmedim. Yok ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü 40 yaşında peygamber olduğu bildirildi. Peygamber olarak yaratıldı. Peygamber olduğu 40 yaşında bildirildi. Tebriye o başladı. 63 yaşında vefat etti. 23 sene. 23 sene. Adam şimdi kafasına göre bu olmaz uydurma, bu olmaz uydurma, bu olmaz uydurma. Şimdi kusura bakma da Mustafa Bey. Bu zır cahil ve ahmak böyle yapar. Niye? Niye? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam medine Münevvere'de on üç sene, on sene Mekke-i Mükerrem'de on sene kaldı. Peygamberliğinin on üç senesi Mekke'de, on sene Medine-i Münevvere'de. Medine-i Münevvere'ye hicret edince Mescid-i Nebi vardı. Peygamberimiz Efendimiz sabah, öğle, ikindi, akşam veya sınamazlarında bu mescitte namaz kılıyor. Namazdan sonra da hep sohbet ederlerdi. Namazdan önce de sohbet ederlerdi. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis şerifler anlatırken kavli, fiili, takriri diye üçe ayırmışlar. Kavli bizzat söylüyor. Mescid anlatıyor. Günde beş defa. Ondan sonra mescidin dışında mesela birisini ziyarete girip sokaktan geçiyor bir şey, bir şey görüyor falan. Orada o yapılana, o, o zatın yaptığına ses çıkarmıyor. Buna takriri deniyor. Mesela şeyde Eshab-ı Kiram'dan bizzat cemaatle cemaatte namaz kılarken Peygamber Efendimiz İmam Semaallahu Elhamdülillah bu da yüksek sesle diyelim Rabbena Lekel Hamd diyor. Ne güzel buyuruyorlar. Bilal-ı Habeşi radıyallahu anh sabah ezan okurken hayyâle el sonra es-salâtu hayru minen nev ilave etti. Ne güzel söz buyuruyorlar. Yani kendileri buyurmadılar. Ama yapılan tasdik ettiler. Bu takribidir. Fiili olarak yaptıkları var. Mesela Eshab-ı Kiram nakledi. Peygamber Efendimiz'i Yemek yerken böyle yapıyordu. İşte elbisesini, gömleğini yerken böyle yapıyordu. Abdest alırken böyle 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 abdest alıyordu. Bunlar da fiili olan. Bir de kavli olanlar var. İşte mescitteki sohbetleri, insanlarla görüştüğü zaman onlara buyurdukları. Bunlar ne hadi şerif. Ya bunlar milyonları geçer. Ahmak adam. Sen efendim 3 üç, üç beş taneye var ya yok falan. Allah Allah. Peygamber e, peygamber olduğunuzda hiç konuşmuyor. Böyle durmuş öyle mi? Hep susmuş öyle mi? E buna ahmaklık denir başka bir şey demez. O zaman arkadaşım senin niyetin bu dini bozmak, bu dini yok etmek, peygamber saf dışı etmek, ondan sonra da Kur'an-ı Kerim'e göre bozmak ve İslamiyet'i yok etmek. Hedefim bu. Dolayısıyla efendim Hazreti Mehdi'yi inkar eden kimse ee, hani ehl-i sünnet o ihtiyatlı olarak bildirilen bidat eyletir. Bunların sözlerine itibar etmez. Burada böyle hata eden, mesela şeyi de e, söyleyiver, miracı da, şimdi ayet-i kerimede Mekke'den Kudüs'e kadar getirildiği açıkça bildiriliyor. İsra suresinde. Onu inkar eden kafir olur. Oradan itibaren efendim ruhen yükselmiştir. Bir de tehlidir. Ya Mekke'den Medine'ye getiren güç, kuvvet, kudret, onu göklere çıkaramazsın mı arkadaşım be. Ya sonra Allah'tan'ın kudretini anlıyorsun sen. Yani bir zaafın var. Bir pislik var yani senin kalbinde. Eninde sonunda bu pislik seni götürür. Yani lağım çukuruna iter. Kafir olu gidersin. allah Teala muhafaza buyursun. Efendim e, bir de dinleyicimiz dedi ki zamanımızda herkes kendisini böyle dürüst olarak taktık geliyor. Şimdi bazen e, böyle sessizce e, videoya çekilmiş haberlerde falan oluyor. Adam mesela ee, şimdi makanda diyorlar ya e, Külhan Bey şimdi birisini döverken oradan birisi kaydetmiş telefonlar var ya şimdi falan şimdi onlar böyle şartıkça şey elimde değil zulme ama e, gülüyorum diyor ki akıllı ol oğlum akıllı ol, oğlum, akıllı ol. Allah Allah sanki kendi akıllı da <laughs> yaptığı iş zaten akılsızlık ahmaklık başkasına akıllı ol akıllı ol Tabirini kullanıyor. Şimdi adamın dürüstlükle bir alakası yok. Dürüst ol, dürüst ol, dürüst olmak lazım. Kimin gibi? Benim gibi. E sen nasılsın? Herkesi <laughs> tokatlıyorsun. Herkesi tokatlıyorsun değil mi? Şimdi benim hatırıma şey geliyor. E, ta seneler önce o e, lise yıllarında, üniversite yıllarında okumuştum. E, daha önceki o... o o dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarında basılan bazı gazetelerden adaptörler yapılmış falan da ee, Ankara'da işte yeni meclis kurulmuş falan bürokratlar falan var. Ee, o bürokratların e, uğradığı bir yeni bir lokanta açılmış falan. Sosyetenin bürokratların devlet erkanının gittiği bir yer. Ee, bir tane de böyle e, şaklabanlık yapan birisi var. Herkes aynı şekilde o bürokratlar falan tanıyor. O şaklabanlık yapıyor. Onlar da gülüyorlar falan. İşte çeşitli numaralar yapıyor onlara falan. 3-5 ee, kuruş şurada yaltaklanarak şey yapıyor falan. İlk defa e, şimdiki her evde bulunan o kaşıklar var ya daha önce tahta kaşıktı. Demir kaşık şeyli. Evet, parlak metal, metal kaşıklar. <laughs> Onlar yeni gelmiş. ilk defa o lokantaya geliyor falan. Lokanta da tabii yer seviyesinde. Akşam kediyor dışarıdan e, bakıyor. içerisi tabii lambalar için bir tane birisi, bloklatan birisi tek başına oturuyor. Adam sağına soluna bakmış. Tabii e, içerisi aydınlık, dışarısı karanlık olduğu için dışarıdan gözettiğini göremiyor. E, sağına soluna bakıyor. Kimse görmüyordu diyor. Önündeki o kaşığı cebine atmış. Cebine koymuş. Yeni çıkmış ya o kaşıklar. Ondan sonra içerik ince falan filan var mı yeni bir numaran falan birisi diyor ki var diyor. Bakın diyor. Herkes bakıyor. Orada kaşığı alıyor cebine koyuyor. Şimdi diyor bunu içinizden birisinin cebinden çıkaracağım. Doğuş <laughs> doğuş o adamı geliyor. Bir çıkarıyor. Oo, bravo falan. Onun kulağına eğilmiş. Demiş çalacaksan benim gibi çal. <laughs> Dürüst değil <mi? gülüyor> Dürüst. Peki dürüstlüğün ölçüsü ne? Dürüstlüğün ölçüsü ne? İslamiyet'e uyuyorsa dürüsttür. İslamiyet'in emrine uygunsa yaptığı iş ve vaat ediyor, vaat ettiği saatte oradaysa, vaat ediyor, vaat ettiği şekilde yapıyorsa, ee, senin de başından geçti, hepimizin başından geçiyor. Adamla mesela anlaşma yapıyorsun, diyorsun ki gel arkadaş, tamirat ve vatana var falan. Tamam tamam diyor, kovasını, boyasını hepsini getiriyor falan, merdivenini koyuyor. Ondan sonra iki tane de fırça çekiyor, ondan sonra ara ki burasın adamı. <laughs> Ama çok turist bunlar ya, değil mi? Turist, çok turist. Hadi i şerifte işte bugün git yarın gel. Ondan sonra esnaftan olsun, devlet memurundan olsun. e Şeyde de mesela devlet memurları içinde 1950'den önce öyle diyor. Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Ben de devlet çalıştığım için akına biliyorum. Sırtını devlete dayayan hani ben devletim diyor yani. Adam sanki cumhurbaşkanı verdiği hepsi emir. Hatta o zamanlar e, bizim o lise yıllarında bir fıkra gündemdeydi. Hep anlatılırdı. Adam şimdi e, tren karına gitmiş bilet alacak. E, gardaki önünde bir gazete onun bulmacalarıyla meşgul falan. Hiç başını bile kaldırmak bilet demiş. Falan. Başını kaldırmak sıraya gir demiş falan. Adam dönmüş arkasına kimse yok. Allah Allah. Allah e, kafası atmış. Bir tokat atmış şunu. Bir aldı. Kim attı demiş. Falan. Ne bileyim demiş bu kalabalıkta kim attı. <laughs> sıraya girdik ya bu kalabalıkta kim vurdu ne bileyim ben demiş. <laughs> Nereden bileceğim ben. Dolayısıyla şimdi e, yayına girmeden önce evliyadan biz zatın sözünü naklettik. Hiçbir evliya evliya olduğunu söylemez. Ama insanlar onun halleri, sözleri, davranışları itibariyle evliya olduğunu anlarlar, hissederler. Ama evliya olduğunu söyleyenlerin de yalancı ve sahtekar olduğunu ...sözlerinde ve hallerinden açığa çıkar. ...sözlerinde ve hallerinden. Dolayısıyla bir söz var. Aynesi iştir kişinin lafına bakılmaz. Ziya Paşa'nın mıydı o? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Hakikaten öyle. Ben var ya ben şöyle dürüstüm, böyle dürüstüm. İcraatım berbat bir arkadaşım ya. Senin böyle demen bir işe kurtarmaz. Şeyde de öyle. Dini konularda. Ben işte gece namazları bile kılardım. Her gün şu kadar tesbihatta yaparım. Çok kadar istiğfar okuyorum. Şöyle yaparım. Ben böyle yaparım. Çok kadar Kur'an-ı Kerim okuyorum. Çok kadar kitap okuyorum hayatında hiçbir şey yok. Ben milletimi çalışırken yeni bir tane bir stajyer öğretmen gelmişti falan. Benim elimde de o zaman Hüseyin İlmi Efendi'nin Ahmetullah Hanı hatırlarsın. Böyle cep kitapları şey, Ehl-i Sünnet Yolu diye bir kitap vardı. O cebimdeydi falan çıkardım. O dedi ben bu kitabı okudum dedi. İstersen istediği yere sor dedi bu palavracı. <gülüyor> <gülüyor> palavracı. şey... <laughs> <laughs> Şimdi dinleyicimiz diyor ki ya diyor, gidiyom diyor bakıyorum diyor. Herkes kendisinin dürüst, namuslu olduğunu söylüyor falan. Eee ahir zamanda dürüst insan bulmak anka kuş gibi oldu. Yok değil. Kıyamete kadar olacak. Doğru insan, Allah rızası için hareketten olacak. Ee, zaman zaman biz bunun da şeyleri görüyoruz, ekranda haberleri izlerken. Aa, demek ki böyleleri kalmış. Bazılar diyor ki salak kötü seni falan diyor da mecbur mecburen aynı şekilde yayıncılar falan işte böyle dürüstler de var falan. Ama nadiren çıkıyor bunlar. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Buyurun hocam. Efendim ikinci ve son dinleyicimizin sualları vardı. Bazen dedi secdeye ederken dedi Dizlerim rahatsız sebebiyle dedi elimi yere koyuyorum falan böyle kıldım dedi. Şimdi dediler ki bu uygun değil. Efendim e, sıhhatli kimse için doğru. Elini yere koymayacak. Doğrudan doğruya kalkacak. Kitapta öyle yazıyor. Ama özür varsa, dizinden rahatsızlık veya başka rahatsızlığı varsa mesela diyelim ki elini böyle koymasa başı dönüyor, düşüyor. Yani buna benzer şeyler varsa o zaman namazın onun zararı olmaz diye kitaplarda bildiriliyor. Çünkü allah Teala hepimizin sahibi ve yaratanıdır. Dolayısıyla kulunun başına neler geleceğini ezelde kendisi biliyor. Bu sağlam olabilir, hasta olabilir, özürlü olabilir, yatalak olabilir. Aklı başında olduğu müddetçe bu hallerde iken bile nasıl namaz kılacağını, nasıl ibadet edeceğini veya mesela oruç gibi ibadetlerde tutamayacak durumda bir hastalık gelecekse o durumda ne yapması lazım geldiğini fidye vereceğini veyahut da kendisi gidip aynı şekilde zekatını tek tek veremiyor. O zaman birisine vekalet vererek bu zekatını verebileceğini efendim kendisine haç farz olmuştu vekaleten birisini gönderebileceğini kurbanını vekaleten kestirebileceğini kendisi gidemiyorsa hatta işte vekalet edip etin de aynı şekilde dilediği şekilde dağıtmak üzere vekalet vererek bunu yaptırabileceğini e, kitaplar yazmış. E, dolayısıyla dolayısıyla biz mesela habire her sene e, senelerdir aynı şekilde e, her programımızda yer geldikçe de söylüyoruz. Sık sık tekrar ediyoruz daha doğrusu. E, her Müslümanın kendisine lazım olan din bilgilerini muhakkak öğrenmesi lazım. Mesela Hanefi mezhebinde bir Müslümanın kadın olsun erkek olsun 200 bin meseleyi bilmesi lazım buyuruyor. 200 bin e şimdi bazılar diyecek ki e, bu yani falan. Çok fazla diyecekler Çok fazla diyecektir ama e, şimdi mesela gusül, abdest, namaz, teyemim Bunlara baktığın zaman bunların farzları var, sünnetleri var, ondan sonra müfsitleri var, mekruhları var. Nasıl yapılacağı var. Nasıl yapılacağı Bunların hepsi aynı şekilde yani topladığın zaman yüzlerce... Hepsi ayrı ayrı, ayrı ayrı mesele bu. Tabii ayrı ayrı mesele. Oruç için öyle, zekat için öyle, kurban için öyle, alışveriş bilgileri var. Ondan sana kadınların hayiz nifas bilgileri var. Miras taksim meseleleri var. E, ee, mücazat denilen hani cezaları e, olanlar var. Bunların her adak şartları var. Dolayısıyla acilen her Müslümana lazım olan. Mesela bir kimseye e, zekat bahsini dinen fakirse okumasına bilmesini o anda gerekiyor. Ama zengin olduğu zaman okuması ve bilmesi lazım haç farz olduğu zaman hacca ait hükümleri bilmesi lazım. Eğer e, hane reisi ise alışveriş bilgileri bilmesi lazım. E, çünkü haram yememesi için. E, dolayısıyla e, o 200 bin mesele deyince çoğu böyle takip ediyor, hayret ediyor. Ya ne olur bu kadar falan filan. Ya olur. Topladığın zaman hepsi olur. E, e, bunun için de Allah-u Teala rahmet eylesin Hüseyin İlmi Efendi. Buyururlar ki biz bir ömür verdik bu kitaplara bunları okuyun. Yani talebelerine, kendisini ziyarete gidenlere ha bile tavsiye ediyorlar. Çünkü bu kitaplar efendim çok kıymetli. Biz hazırladığımız için diye buyuruyor. Bize ait bir şey olmadığı için çok kıymetli. Yani hep makil. Eee zaman zaman bizzat şey yapıyorlar. Yani bugüne kadar kitaplardaki naklettiğim, ondan sana sohbetlerde anlattığım hocam Seyit Abdübekim Arba Hazretleri'nden işittim bunları. Ben bunların hepsini çala kalem yazabilirdim. Ama o zaman insanlar mukni olmaz, ikna olmazlar. Onun için bir ömür boyu yine kaynaklarını da hocam bildirmişti. O kaynaklara bakmak suretiyle insanlara o senetleriyle beraber bu kitapları hazırladık. Veyahut da müstakilen şevahidün böyle gibi Menâkıb-ı Çağrı Yâribüz'ün kitabı gibi. Oldu ki ben tercüme ettiler. Kıyamet ahiret kitabı gibi falan. Dolayısıyla hepimizin öğrenmesi ve okuması lazım mı? Evet lazım. Yoksa e, şimdi birisi bir şey duyuyor, gidiyor. Aa sen namazlar almıyor çünkü bu işte sen uygun değil. Endiş ne oldu şimdi? Yıktın attı. E ben bugüne kadar kıldıydım. Olmadı mı şimdi? E bilmiyorsan konuşma be arkadaş ya. Ya da detaylı bil bir şey söyleyeceğin zaman. Yani orada bilgiçlik yaptın ama orada kaldı. Bilgiçlik yaptın. Bizim bilgilendirme olmadı. Şimdi benim bu zaman da zaman zaman şey Şimdi gidiyorsun. E, hasta oldun. Doktor Eksin reçete ilacı alıyorsun. Ya e, bu gayri ihtiyarı. Prospektifini okuyorsun. Ya mesela diyelim benim aynı ilgili parmağımda bir iltihap olmuş. Var, onu gidermek için ilaçlar vermiş. Bir okuyor. İşte böbreğe şöyle zarar var, karaciğere böyle zarar var, mideye şöyle zarar var, safra kesesine böyle zarar var. Ulan dedim parmağı kurtaralım derken böbrek, karaciğer hepsi gidiyor. <laughs> ya böyle tedavi şekli olmaz ya. Tamam Böyle tedavi şekli olmaz ya. E şimdi diyeceksiniz bu misal niye verdin? Bu misal niye verdin? Şimdi bu misali vermemin sebebi bir mesele biliyorsun. Bilgişlik tavsiyorsun. O öyle değil. Onu yıktın. Böyle yapacaktın falan. O da sana. Gerisinde de aynı şekilde kendi de bilmiyorsun söylemedin. E şimdi bu dinleyicimiz gibi en oldu dedi. Ben bu kına kadar böyle namaz kılıyordum. Benim namazların hepsi güme mi gitti? Değil mi? Güme gitti. Madem güme gitti bundan sonrası da gitsin diyebilir yani. Tabii. Boşuna şimdi, çalışmışım, çabalamışım. Hani ben eğitimciden geldiğim için İslam alimleri ve eğitimciler insanı hedef altları için ortaya bir şeyler koymuşlar. Ee, şimdi İslam alimleri yani diğer e, İslamiyet'ten haberi olmayanlardan daha üstündürler insan tanıma konusunda. İnsanı tanıma konusunda. Mesela İslam alimleri e, çocuk terbiyesi konusunda mesela İmam Gazali Hazretleri de bildiriyor çocuk terbiyesi konusunda bunu yapma. Orada buyuruyor ki tamam bir şey yasak ederken o çocuğun o anda yapabileceği bir alternatif gösterir. ...yapma, put gibi dursun böyle... ...dikilsin dursun... ...yani annesi veya babası... ...bir şey yap deyince kadar de bekleyecek mi? Çocuk bu ya, enerjisi çok... ...bu bir şey yapacak... ...ha baktın ki zararlı bir şey yapıyor... ...zararlı bir şey yapıyor... ...yani bunu, bunu değil, bak şunu... ...alternatif göster... ...çocuk enerjisini orada harcasın... ...sen alternatif gösterme... ...onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma... ...ne yapacağım ben? <laughs> ...ne yapacağım ben, değil mi? Yani. E, ...enerji bu... Şimdi ben kendi e, anneannem bir sözü vardı, unutmamışım onu da. Çocukluğunu unutan çocuğuyla geçinemez derdi. Çocukluğunu unutan çocuğuyla geçinemez. E ben şimdi e, çocukluğunu da hatırlıyorum. Ya da da e, aynı şekilde gitmişiz böyle şey tarlaya dağa gittiğimiz zamanlarda. Mustafa Bey yaya gidiyorsun eşek bulabilirsin zaten ev, her evde bir eşek olur annen baban varsa onlar biner Sen yine yaya devam edeceksin Mesela tarlaya bir saat bir buçuk saat yürürsün gelirken de bir saat bir buçuk saat yürürsün e Şimdi hava atıyorlar ya yürüyüş yaparak spor yapıyoruz her gün yapıyoruz <laughs> Spor yaparak ömrümüz geçti Birisi de karikatür yapmış spor e, faydalı olsaydı ömrü uzatsaydı işte e, yavaş yürüyen kaplumbağa 200 yıl yaşıyor, tavşan 2 sene yaşıyor. <laughs> Demek ki doğru değil falan diye. Dolayısıyla, e, dolayısıyla, e, mesela e, orak pişme zamanı falan. Çalışıyorsun tarlada, bir de yayan geliyorsun. Geliyorduk. Ay böyle yaz da bir dolayım olmuş falan. Ya sabah güneş doğmadan kaldırırlardı falan. Babaannem balkona çıkardı, balkon gibi önünde ama derdi buraya çıkardı falan. Biz dışarıda oynuyoruz. Oğlum bak sabah erken kalkacaksın İşte nene azıcık daha, azıcık daha falan. Ya enerjim bitmiyor, tamam mı? Enerjim bitmiyor. Çocuk bu. E şimdi sen o o da sana. E, sonra diyorsun ki ya yoruldunuz, ya yorulmuyor o <laughs> da. Bitmedi enerjisi. Onun için de yani İslam alimleri çocukları eğitirken bile yani bir şey yasaklarken bir alternatif göster. E çocuk oyun oynayacak. Helal bu. Bak olan bir oyun şekli. Ver çocuğa. E yani onu göster ki şey yapabilsin. Dini anlatırken de, dini anlatırken de tamam. Seninki olmadı. E nasıl olacaktı peki? Bir cevap yok. Yapma o zaman arkadaş. Tamam Söyleme. Söyleme. Efendim e, dinleyicimiz e, dedi ki e, ben de Twitter'de İsa Cahin'in adayına okuyorum. Bu şekilde olur mu? Olmaz. Peki bu şekilde kıldığı namazlar güme mi gitti gitmedi? Niye olmaz? Çünkü inna atayna izacadan önce. O da inna atayna önce söyledi zaten hocam. Öyle mi? Evet. Ama yine olmuyor. Yine olmuyor. Niye olmuyor? İnna atayna'dan sonra kulliye yol kafirin geliyor. Bir sure atlayarak geçiyor. Evet. İzacayı okudu gene bir sure atlayarak ihlasa geçiyor mesela innatayna izaca ihlas böyle okumuş olsa birer sure atlayarak geçtiği için mekruh oluyor buyuruyor. peki ne yapabilir ee, ne yapabilir ee, e, o zaman e, şöyle yapabilir ee, birinci rekatta e, li ilafi yok li ilafi okursa kritik ee, elemteri yoksa veya vel asr kısa bir sure. Yani kısa sure okumak. Vel asri yoksa, ikinci rekatta inna atayna, üçüncü rekatta ihlas. Olur o zaman. Şöyle olur mu? Birinci rekatta inna atayna, ikinci rekatta ihlas, üçüncü de gulevzu bir felak. Olur. Ama e, yani ilk rekatta okunanların uzun olması. Yani. Uzun olması. E, çünkü üç ayettir. E, evet. Altı ayet olmuyor. E, şey yapmıyor. Fakat Nas suresini İnna Atayna'dan sonra okuyamaz. Yes. Çünkü o altı ayet. Ee, kurtarır namazını. Kurtarır namazını. Onun için yani Kur'an-ı Kerim okumasını biliyorsa açsın orada. E, mesela elem teleri idafi izaca olur. Erayt ellezi inna atayna kul vallahu ahad olur. Erayt tebbet ihlas olur. Efendim erayt felak nas olur. Bitir namazında. Üçünde de bu suru okuyacak ya. Ya yani o alternatifleri bir atlayarak okumayacak ve Kur'an-ı Kerim'deki sırasına göre birin sıradan itibaren başlayacak. Gelelim efendim dinleyicimiz. E, dedi ki hani kediyi kısırlaştırabilir miyiz? Şimdi e, hayvanlar kısırlaştırmak caiz. Bir, semizleştirmek için. iki zarar veriyorsa. Zararını korumak için de aynı şekilde yapılabiliyor mu? Hayvanlara izin verilmiştir. Bir de eee Saatit evdeyi okuyorum dedi. Herhalde namaz şey yapıyor. orada bir sürü hesaplar var dedi. Merak etme biz de anlamıyoruz onları. Çünkü onları anlayabilmemiz için sadece o matematiksel sayıları bilmemiz kafi değil. Aslı bilmemiz lazım ve oradaki o hesaplamaların e, hesaplamalarda mesela bayağı kesirler falan da var. Mesela miras, coğrafya bilgisinin olması, olması lazım. Coğrafya bilgisinin olması lazım. Biz bereketlenmek için okuyoruz ama o namaz vakitlerinde bizi ilgilendirenler var. Mesela sabahın giriş vakti yani açık net bildirilmiş. O sana nasıl olduğu izah edilmiş onu sana. Öğlenin, ikindinin, akşamın, yatsının giriş vakitlerini bildirmişler. Bize lazım olan o. O da o sana hani at yapısı müsaitse hani akşam hangi özelliklerde giriyor çıkıyor. Yatsı hangi özelliklerde giriyor çıkıyor. İmsak hangi vakitte giriyor çıkıyor. Detaylı bir şekilde Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi hani uzun uzun onları bildirmiş. Oradaki hesaplar, rakamları hep hareketlenmek için okuruz. Vaktimiz müsaitliyse geçebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.